Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere Mc Cormick X3 80F modelini kısa bir göstereceğim. Bahçe traktöründe McCormick'in yeni ürünleri bunlar. Biraz göstermek istedim. Traktörün ufak olduğuna bakmayın. Beygir olarak 77 beygir. Teknik özellikleri şöyle. 315 Nm torka sahip. Oldukça yüksek. Yakıt deposu 50 litre. Onun dışında toplam traktör kaldırma kapasitesi 2200 kilogram. Ön lastiklerimiz 260, 70, R16, arkalar 360, 70, R24. Toplam traktör uzunluğumuz 3652 mm. Özellikleri bu şekilde. Ek ağırlıksız ise toplam traktör ağırlığı 2200 kilogram. Standart olarak da 24x6 adetten ağırlığa sahip. Traktörü şöyle ufaktan bir gösterelim. Şöyle bir görüntüye sahip. Ya traktör kibar bir traktör. Bahçe traktörlerini zaten biliyorsunuz kibar olur ama güçlü olur. Bu da onlardan biri. Şöyle bir rol bara sahip. Devrildiği zaman falan şöyle bir sağlamca dursun. Sağlam. Lastiklerin markası ne mesela? BKT. Ya bu İtalyan traktörleri BKT'yi geçmiş galiba. Çünkü az önce Landini'ye de gittim. Landini'de BKT lastik kullanıyor. Şöyle bir egzozumuz bakın şurada hemen. Alt tarafta. 2200 kilogram bayağı da ağır ya. Ya traktörün ek ağırlıkla beraber 2,5 tona gelir. Kurt ağzı var ama o güzel mesela. Şöyle düz aslı çekimiz. Şöyle bir arkasını da göstereyim. Şöyle bir.
Metre yok mu metre? Kaç santimmiş dıştan dışarı?
Orada yazıyor bak. Önünde özellikleri yazıyor.
Önde yazıyormuş. Dıştan dışarı bir bak bakayım kaç.
Şöyle. Kibar ama <laughs> baba ya gene de. Elektrik soketimiz. İki tane PTO çıkışı var. PTO diyorum. İki adet burada, iki adet de burada çıkış var. Arka taraftan dar ama biraz. Gerçi arka taraftan dar olmasının sebebi biraz böyle araya falan girdiği zaman daha rahat hareket edebilmeniz için, dönüş açısını da artırmak için. İçine de geçeyim mi bir? Fazla da uzatmak istemiyorum aslında bu traktörü çünkü çok da anlatacak bir şey yok zaten. Şöyle. X380F McCormick.
Binelim bakalım içine ne varmış. <laughs> Biraz binmesi zor ya bunlara. Şöyle. Ah, bismillah. Ama içine bindiğinizde o hissiyat güzel. Kötü değil. Hani nasıl anlatayım sizlere? Dışarıdan baktığınızda kötü duruyor ama içine bindiğinizde mesela biraz alçakta oturuyorsunuz. Şu kısım da yüksekte olduğu için güzel hissettiriyor. Şöyle mesela güzel aydınlatma gruplarına sahip. Aydınlatma grubu nereden çıktı? Güzel bir görüşe sahip. Sağ sol aynalar güzel. Geniş açılı. Yakıt deposu değişik. Buradan koyuyorsunuz. Şöyle. Yani bu biraz... Bu değil mi? Bakayım bir daha da. Yok. Bu değil mi ya? Bakayım bir saniye. Bu arkadaşlar. Başka bir koyma yeri yok yani bu. Debriyajından başlayalım. Debriyajı güzel. Yeri de güzel. Ama debriyaja basarken şu el freni biraz rahatsız ediyor. Bakın. Bir tık rahatsız ediyor. Viteslerin yeri kötü bence. Şöyle göstereyim. İleri gerisi şu. Şu. Çıt çıt. Ama sert biraz. Mesela 3 adet kademesi var. Şöyle. Bakın. Şöyle. Bir de şöyle çekiyorsunuz. Böyle. Bir de bu şekilde. Aşağıya yiyorsunuz. Şöyle. Çok değişik bir vitese sahip ya. İlginç. Şöyle. Şöyle. İlginç. Şey mesela çok güzel. Buradan el gazı. Hem elektronik. Bakın. Sert değil. Yaylı bir sistem değil. 4 tane vitesin yeri çok iyi ya. <laughs> Şuna bakın bak. Bir saniye. Çok değişik ya, anlayamadım ama. Şöyle. Nasıl göstereyim? Şöyle mesela gidiyor. Şu şekil. Şöyle. Bastırmalı mesela şöyle. Bir böyle. Bir böyle. Bir böyle. Şöyle. Şu şekil. Çok garip bir vitese sahip. <laughs> Anlayamadım. Göstergeler güzel. Şöyle kornası var. Korna güzel. Pozisyon, hassasiyet şu pozisyon. Diğer hassasiyet şu. 2 adet valve çıkışını kontrol ettiğimiz ünite. Şurada liftomatik. Kullanımı da şöyle. Şöyle.
Bu şekilde atıyor. Böyle. Traktör bu şekilde. Güzel bir traktör ama. Hani hoşuma gitti. Bahçe traktörleri böyle pek sevdirmez kendini. Güzel durmaz ama bu içine bindiğiniz zaman güzel. Kuyruk mindi göstermedim. Bakın şu. Şöyle. Şu şekilde. Altta işte alan küçük olunca biraz. Ama şunu çok sevdim ya. El gazı. El gazı çok ergonomik. Hani şu şekilde rahatça kullanabiliyorsunuz. Şöyle dursun. Traktör bu şekilde. Buradan da 540E, 540'ı de seçebiliyorsunuz. Biraz zor ama. El frenimiz şurada. El frenin yerini sevmedim ama. Onun dışında bir şey yok ya. Böyle. Şurada 4 çekere geçiş. Diferansiyel kilidimiz. Oto devri sabitleme de var bu arada. Şu. Bu da güzel düşünülmüş. Bahçe traktöründe pek görmezsiniz bunu. Oto devri sabitleme çok zor görürsünüz. Güzel ama. Traktör bu şekilde. Dışarıdan son olarak bir daha göstereyim. Yan tarafta bunun bir büyüğü var mesela. X4 70 var. Yakınlaştırayım. Bu şekilde. İnelim. Ama inmesi biraz zor. Pek alışkın olmadığımız için. Şöyle dışarıdan bir daha da göstereyim. Videoyu bitirelim. Mazot yeri çok saçma olmuş ama ya. Burası çok saçma. Yani doldururken mesela şuraya dökülebilir yani sonuçta. Ama vitesleri biraz değişik. Ha? Bu İtalyan. İtalyan. Böyle bir görüntüsü var. Görüşmek üzere.